Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz hamdolsun. İyi misiniz? Sağ olun. Bir halinizi hatırınızı soralım dedik. Herkes burnunu kapatsın ha. Şu burnunuzu şöyle basın şuraya da. Sizi korumamız lazım. Siz sağlıklı olun ki sağlıklı çalışın. Ailelerimiz ona göre. Tam bir kaliteli iş yapıyorlar, çabuk çekiyor.
Bir şey ikram edelim.
Her şey sizin için.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizin sağlığınız için.
Biz yaşıyoruz burada.
Öyle, öyle.
Biz yaşıyoruz burada.
Siz mutlu olun, siz sağlıklı olun, siz huzurlu olun.
Çok sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun yolumuza bakıyoruz, halinizi hatırınızı soruyoruz. Güle güle kullanın inşallah.
Yol güzel oldu, bayağı iyi oldu.
Evet, evet, evet.
Bayağı sorunluydu.
Şimdi bir haftada bekleyeceğiz, iyice otursun yol.
Geç oldu ama güzel oldu.
Evet, başka türlü çünkü biraz sabır gerekiyor. Çabuk, çabuk açınca da çöküyor. Güle güle kullanın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rabbim sağlık afiyet versin. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanet.